Kolay gelsin, merhaba. Kolay gelsin. AK Parti Milletvekili adayımız Sayın Metin Akgün burada. Kolay gelsin, merhabalar. AK Parti Milletvekili adayımız Sayın Metin Akgün size ziyarete geldi.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Başkanım hazırız. Çalışmalar nasıl gidiyor? Onun hakkında bilgi alalım.
Çalışmalar çok iyi gidiyor Ercan Bey. Yaklaşık 11 ilçemizi, merkez ilçemiz dahil ikinci turu tamamlıyoruz. En son biliyorsunuz derneklerle ilgili epey toplantılarımız oluyor. Ve derneklerden çok güzel bir davetler alıyoruz. Hepsine gitmeye çalışıyoruz. En son dün Tokatlar Derneği'nde bitirdik biliyorsunuz. Kapaklı'da, Gölbaşı'nda bir piknikleri vardı. Bütün hepsine yetişmeye uğraşıyoruz. Köylerimizle dolaşıyoruz. Çok güzel bir hava yakaladık Allah'ın izniyle. Hep tabii kendilerinden bugüne kadar içinden birilerini istemişler. Kendilerinden olanlar birilerini istemişler. Onlarla el sıkışıyoruz. Yaklaşık bir 25 bin kişi kadar bir el sıkıştık toplamda. Günlük 11 kilometre gibi bir yol kat ediyoruz.
Yaya tabii bu.
Yaya tabii. Yaya olarak 11-12 kilometre gibi yaklaşık 17 bin adım atıyoruz. Bunu da bilgisayar sistemine tespit ediyorlar. Sağ olsunlar bize de bildiriyorlar. Bunun haricinde bugünlerde Çorlu esnafınla buluşuyoruz. İkinci kez tabii bütün esnaflarımız şu anda mümkün değil dolaşmak ama bu 20 gün içerisinde toplantılar ve esnaf ziyaretleri, ev ziyaretleri devam edecek. Kimseyle böyle kimsenin bir tepkisine karşılaşmıyoruz.
Başkanım beklentiler neler sizden? Bir Çorlu ve bölge milletvekili olarak neler?
Beklentiler, evet. Beklentiler şöyle.
Evet.
Tabii zaman zaman köylerde, ilçelerde ve şehir merkezimizde beklentilerin belediyelerle ilgili sıkıntılarını bizlere iletiyorlar.
Ha böyle hani Allah kısmet edip vekil olursanız işte okuldu, daha böyle devlet yatırımları, buna benzer birkaç projeniz, vaadiniz var mı? Çorlu'ya.
Kesinlikle var, kesinlikle var.
Yani eksik gördüğünüz, işte vekil olursam şuraya şu okulu, şurada şu eksiği gördüm, işte devlet yatırımları bazında kaymakamlık binaları, bununla ilgili tespitleriniz, yapacağınız vaatler var mı?
Tabii. Şimdi normalde bizim biliyorsunuz kaymakamlık binamız şu anda belediye konutlarının olduğu bölgede temeli atıldı. Onun yanı sıra adliye binamız zaten süratle şekilleniyor. Okul eksiği olarak da en fazla eksiğimiz idari kadroların yani kamu kurum binalarının en fazla ihtiyaç duyulduğu yer Ergene ilçemiz. Allah kısmet ederse tabii Çorlu da bunun içinde ama Ergene'de çok eksiğimiz olduğu için Ergene'de bu işlere Önemli adım atacağız. Ergene'nin bir 200 yataklı hastane talepleri var. Onları zaten bakanımız geldiğinde bunları ilettik. İnşallah onlardan da olumlu cevap alacağız. Bunun haricinde Tekirdağ'da Malkara köylerini dolaştığımda Malkara köyünün alt geçidi var. Yalnız traktörler, çiftçimiz çok zahmet çekiyor. Sağ tarafta 10 bin dönüm arazileri var. Sol tarafta 10 bin dönüm arazisi var. Karşıya geçerken mibzeri ve işte tırmığı sıkışıyor alt geçit. Onu zaten kendi bakanlığımıza bildirdik. Onun haricinde Beri'de Ahi Evren köyümüz var. Orada muhtarlarla ve toplantı yaptık arkadaşlarla. Onun da bugünlerde altyapısında bir sıkıntı var. Traktörler batıyor, çamur oluşmuş. Oradaki bir firmamız var. Yol firmamızla anlaşıyoruz. Onu da tadilatlarını yapıyoruz bu arada. Bizde devamlılık esastır biliyorsunuz. Bir devam eden projeyi yarım bırakmak gibi bizim böyle bir lüksümüz de yok. Bunun haricinde sanayi bölgelerini, çiftçinin sorunları, kendim zaten çiftçi çocuğum. Bütün arazimin kaç dönüm olduğunu, kimlere ait olduğunu, kaç metrekare olduğunu, bütün konulara hakimim. İnşallah bunlarla da oraya gidersek çiftçimizle de, sanayicimizle de, esnafımızla da, tüccarımızla da yakından ilgileneceğiz. Toplum da benden bunu bekliyor zaten. Yani özellikle benden bunu bekliyor. Ben de soruyorum, diğer vekil adaylarına soruluyor mu bunlar diye. Ama bu soruların %75'i bana geliyor. %20-25'i de diğerlerine gidiyor gibi bir hal var. İnşallah biz burada hep beraber bu işi başaracağız.